Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde hayırseverlerimizin de katkılarıyla sosyal sorumluluk projesi startını vererek çocuklarımızın daha konforlu ve daha eğlenceli bir ortamda tedavilerini tamamlamak için dizayn edilen kliniğimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biliyorsunuz 15 Şubat tarihinden itibaren yeni hastanemizde hizmet vermeye başladık. Nitelikli, çok konforlu, 600 yataklı bir hastanede en son teknolojilerle donatılmış olan bir hastanede hizmet vermenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bu süreçte öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın çok büyük katkısıyla çocuk cerrahi servisimizde yeni bir proje kapsamında Küçük Adımlar Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında yeni bir düzenlemeye gidildi. Çok şık ve konforlu bir klinik servisimiz oldu. Diğer servislerimiz için de bu düzenlemeleri inşallah bekliyoruz diyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Burada sizlerle ve çocuklarımızla bir arada bulunmaktan dolayı bunun mutluluğu ifade etmek istiyorum. Bu servisimizde birazcık bir şeyler yapmak istedik. Amacımız çocuklar ağlamasın, hep gülsünler. Bu hastane ortamında azıcık bir mutlu olsunlar istedik. Bu kapsamda buranın hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma katılımlarından dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Diyeyim. Bu projede olmak çok güzeldi. İlk gün bunu kahve içerek dinledim arkadaşımdan. Nasıl, ne yapabiliriz, nasıl yola çıkabiliriz? Çizgi film kahramanları istenildi duvarlara. Biz çizgi film kahramanları yerine Necmi hocamız ve ekibini seçtik. Bu ekiple çok güzel şeyler yaptık. Beşinci yılım Urfa'da. Batı'da bu kadar çalıştım ama Urfa'yı sevdiğim kadar çok bir yeri sevmedim diyebilirim.
Buyuruyorlar. Emin bu.
Çekiyor, fena değil.
Ayrıca Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Sosyal İşler Yardımlaşma Şube Müdürümüz Sayın Murat Karayel'i de davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalar.
Nazan Hanım buyurun Betül Hanım. Kitaplarımız, oyuncaklarımız, duvarımız renkli renkli ve epey bir miktarda kitaplarımız var burada.
200'e yakın kitaplarımız var, 300'e yakın, evet.
Annesi? Kist ameliyatı oldu. Evet. Geçmiş olsun. Sana kitap vereyim mi? Okuyacak mısın? Hı? Şöyle bir tane balon var bak, onu al. Onu da mı istemiyorsun? Şöyle verelim. Bu da kıyafetimiz şunu. Şöyle bak güzel bir tane tişört sana. Bir tane de oyuncak. Oynayacak mısın? Hı? Ya bu da okursunuz, yastığının altına da koyarsınız. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Nesi var bebeğim? O çok küçük. Bunları anlamayacak. Geçmiş olsun.
Başkanım annemize.
Bu da Kur'an-ı Kerim okursunuz.
O zaman geçmiş olsun. Beğendim hastaneyi. Ama dur, ana dili konuşuyoruz.
Arapça bildiği için şey yapamıyor.
Arapça da bilmiyor ki.
Yok arkadaşlar, Arapça.
Tamam. Şöyle yapalım.
Seni bilirdi.
Güzelce okursun. Dua edersin evlatlarını. Yastığın altına koyarsın. Şöyle uzun, bak o da almak istiyor annesi. O sever. Şu kitap
Kıyafetimiz var. Çok mutlu oldu.
Evet, bayağı çok.